Evet arkadaşlar, ben hızlıca evime geldim. Elimi yüzümü yıkadım. Şimdi hemen e, tavuğumu dolaptan çıkarttım. Şişlerime domates, biber, tavuk olacak şekilde hemen dizmeye başlıyorum. Fırınımı da ayarladım. yüz seksen yüz doksan derece. E, tavuğum pişerken ben de hemen pilavımı yapmaya başlayacağım. Şimdi alıyorum. Şöyle şu şekilde. İki tane tavuk, bir tane domates takalım. Bir tane biber saplayalım. Sonra yine iki tane tavuk takalım. Bir domates ve bir biber daha. Şöyle şu şekilde tepsime güzelce yerleştiriyorum. Yine aynı şekil iki tane tavuk, bir tane domates. Ben çeri domates kullandım. Şöyle bir tane biber etelim. Yine iki tane tavuk, domates ve biber yine.
Şöyle ben hızlı hızlı yapmaya başlayayım. Son haliyle geliyorum. Evet, tavuk şişlerimi görmüş olduğunuz gibi şişlerime dizdim.
Diyorum.
Şimdi bir tane de yağlı kağıdı ıslattım. Suyla çeşmenin altında. Şöyle şu şekilde kapattım. Fırına pişmeye gönderiyorum. Hemen pilavımı yapacağım. Arkadaşlar yemeklerim pişti. Şöyle şu şekilde deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Biz yemeğimizi yiyip hemen geliyoruz. Çarşamba gününden herkese kocaman günaydın. Ben şimdi otobüsten indim. İş yerime doğru ilerliyorum. Burada da belediye araçları var. Arkadan ses gelebilir. Kusura bakmayın lütfen. Yaklaşıyorum çünkü. Parkın içinden geçiyorum şu an. Sulama falan yapılıyor. Dolayı kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Ben e, parktan geçtim. Şimdi ilerliyorum. E, Eylül ayına da girmiş bulunmaktayız. Zaman gerçekten çok hızlı ilerliyor. Biz e, <laughs> hayatın akışında ilerliyoruz. Gerçekten hiç farkına varamıyoruz zamanın. Sadece anı yaşıyoruz. Gün başlasın. Bakalım bizi neler bekliyor bugün. <laughs> Şimdilik hoşça kalın. İlerleyen saatlerde görüşebilirsek görüşürüz inşallah. İşler çok yoğun, aybaşı olduğu için hiç kamerayı elime bile alamıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. Akşam açılışıyla karşınızdayım. Ee, şimdi de işten çıktım, evime geldim. Mete tıraş olmaya gitti. İkrayı alıp gelecek. Ben direkt eve geldim. Canım iki gündür deli gibi mantar çorbası aşeriyor, kremalı. Şimdi e, markete uğradım. Bim'den şey aldım. Bizim bu yakında Bim var. Mantar aldım bir paket. Şimdi hemen e, çorba yapacağım. Evde zaten taze fasulye ve pilavım var. Pilav bitti pardon, makarnam var. Ee, şimdi hemen elimi yüzümü yıkadım. Soyundum, dökündüm. Hemen çorbanın yapılışına geliyorum. Ee, şey yapacağım, girişeceğim. Ee, malzemeleri çıkartayım hemen. Size de zaten gösteririm. Görüşmek üzere.
Evet, mantar çorbam pişti. Şöyle göstereyim. Biraz dereotu da ekledim. Çok yakışıyor gerçekten. Karabiber koymadım. Yerken üstüne koyacağım. Çünkü İkra o konuda kıl. Az bir şey bile şey olsa yemiyor. O yüzden şey yapmak istemedim. Zorlamak istemedim. Şöyle şimdi biraz dinlensin, kapağını kapatacağım. Daha sonra da afiyetle yiyeceğiz. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
üç Eylül Cuma sabahından, soğuk Cuma sabahından herkese kocaman günaydın. Ee, ben şimdi ekmeğimi aldım. İş yerime doğru ilerliyorum. Biliyorsunuz ben, yani görmüşsünüzdür, şahit olmuşsunuzdur. Normal ekmek çok nadir yerim. Hele kahvaltıda hiç yemem. Yani tercihim tam buğday, çavdar, tahıllı, simittir en fazla. Ee, başka bir şey, beyaz ekmek tercih etmiyorum yani. Gün başlasın. Ben iş yerime girmek üzereyim. Hava aşırı soğuk. Ne oldu bizim Ağustos ayındaki sıcağımıza? Eylül'e girmemizle havaların düşmesi bir anda. Hayret yani. İki ayda kalın giydirdim zaten sabah üşümesin diye. Gün başlasın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Biz evimize geldik. Yemeğimizi yedik annemde. Mete'nin e, kayınvalidemde işleri vardı. Onları halletti. Geldi az önce. Biz de İkra ile evdeydik. Ben e, ütü yaptım bir ara. O işim bitti. Mutfağı biraz toparladım. Mutfağın halısı çok kirlenmişti. Onu yıkadım. Çamaşır katladım o sırada. Bir sürü işimi hallettim. İkra'yı da pijamalarını giydirdim. Eşim de şimdi tatlı koydu. Tatlı yiyeceğiz birlikte. Bir yandan da MasterChef'i izliyoruz.
Babacığım.
Çok heyecanlı. Dokunulmazlık oyunundalar.
Anne, anne.
Evet. İkra'yı da anneannesi bugün kumbara almış.
Ben Gal ben Galatasaray kumbayı aldım.
Galatasaraylı kumbara almışlar. Şöyle gösterelim.
Merkezde bak.
Marketten almış benim kızım şöyle.
Galatasaray hem de.
Evet, çok güzel anneciğim.
<laughs> Anne ben
Attık paralarımızı da içine. <laughs> Anneannesi de atmış, dayısı da atmış.
doğacak şimdi. Şimdi doğacak bu doğacak doğacak bu kocaman olacak kocaman.
Evet anneciğim. Dolduğu zaman açacağız anneciğim. Sayacağız.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet, sayacağız hepsini annem tek tek.
Ben de sayabilir miyim?
Sayabilirsin tabii. Sen de biliyorsun.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on. Evet, ona kadar saymayı biliyor İkra. <laughs> Şimdi biz tatlımızı yiyelim.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Daha sonra da yatarız artık zaten. Evet anneciğim. Benim de biraz sırtım ağrıyor.
Doğdu buraya kocaman oldu, kocaman.
Kolum ağrıyor. Yani iş yerinde
Ay ben sizi çok sevdim.
ben de kızımı çok sevdim. İş yerinde böyle e, oturuş bozukluğundan dik oturmadığım için omzum ağrıyor, kulucum ağrıyor yani. Şimdi bir kas gevşetici içtim. İnşallah ağrıyı alır. <laughs> Dik oturuyorum bu ara. Öyle. İyi geceler dileyim. Yarın sabah görüşürüz. Hoşça kalın şimdi. dört Eylül Cumartesi sabahı. Herkese kocaman günaydın diliyorum. Ben şimdi e, iş yerime doğru ilerliyorum. Yarın pazar. <laughs> Mutluluğuyla işimize geldik. Yarın da e, çocukları hayvanat bahçesine götürme planı yaptık. Eltimlerle birlikte. Hep beraber gideceğiz. Umarım hava güzel olur. Bugün güneşli. Dün çok serindi. Yine tedbirli oldum. Hırkamı giydim ben de sabah hatta. İnşallah hava güzel olur. Çocukları eğlendiririz. Çekmeköy'de ee, bir hayvanat bahçesi. Gidersek zaten çekim yaparım orada. Sizler için de fikir olması açısından. Ben şimdi gidiyorum hızlı hızlı. Saatlerimiz dokuz buçuk. Gidip kahvaltımı yapıp işlerimi halledeceğim. Üçte de çıkıyoruz zaten. O şekilde gün başlasın. Şimdilik hoşça kalın. Şimdi biz e, A V M'de işlerimiz vardı biraz. A V M'ye geldik. İkra da top havuzunu gördü. İçeriye verdik onu. Şimdi işlemleri yapıldı. Bizim de mağazalarda birkaç işimiz var. Onları halledeceğiz. Şurada zıp zıp da şu an zıplıyor. Şöyle göstereyim size de. Burada kumlar falan var. Etkinlikler var. Şöyle gösteremiyorum. Şurada oyunlar var. Burada kumla oynayabiliyorlar. Şurada başka bir etkinlik daha var. Yarım saat eğlenecek şimdi içeride. Biz de işlerimizi halledeceğiz. Ablalar da var burada. Onlar yardımcı oluyorlar, ilgileniyorlar. Şimdi çıkıyor şu kenardan. İzliyoruz onu biz buradan. Kenardan top havuzuna atlıyor. Yani şimdi oturdu, kumlarla oynayacak.
Şöyle. Orada e, bayağı bir oyuncak falan da var içinde. Kum var. Yukarıdan koyuyorlar. O borulardan akıyor. Gayet eğlenceli. Oyalanmasını sağlıyor. Şöyle şekilde. Ha, şimdi de akülü arabalara bindi. Buradan sonra artık eve gideceğiz. Artık son istediği de olsun. Yani mutlu olması için <laughs> eğlensin. <laughs> Alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Arabadayız. Çok az kaldı. beş dakikalık bir mesafemiz kaldı. Şimdi İkra oyun havuzundan çıktı. Gayet mutlu. Onun üstüne bir de e, akülü arabalara da bindi. Değil mi kızım? Onun gönlünü yaptık.
Topu havuzunu da giydi.
Evet, şimdi ben eve gidip hemen hızlıca bir evi süpürüp sileceğim. Ee, yarın çünkü hava güzel olursa şeye gideceğiz. Ee, sabah da bahsetmiştim. Çocukları hayvanat bahçesine götüreceğiz. Orada böyle mesire alanları falan da var. Biz de orada işte mangal tarzında bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Ee, bugünkü gibi olursa hava ama serin olmaz değil mi hayatım?
Olmaz herhalde.
Yani bugünkü gibi olursa gideriz yani. Ama bir önceki gün çok serindi.
Gideriz yani.
Sabah falan hele.
Çok sevindim ama.
Evet. Hatta İkra'ya sabahları falan hep hırka giydirdim. Öyle gönderdim yani. Üşümesin diye uzun tayt falan giydi. <laughs> Öyle. Şimdi biz eve gidiyoruz. Evde görüşürüz. Önce İkra'ya e, Waikiki'ye girdiğimizde şu çorapları aldım. Şimdi denettim ona nasıl duracak diye. Tulumunu da giydi. Zıplıyor. <laughs> Zıp zıp, evet.
Zıp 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 zıp.
Şimdi ona birkaç parça daha bir şeyler aldım. Onları da göstereceğim. Kızım çok güzel oldu çorapların.
Evet.
Evet, sıkmıyor değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet, çok güzel.
Baksana bu bile çıkmıyor.
Evet, fiyonkları da var. Çok güzel oldu.
Bak buraya pompa bile var.
Evet, kurdaleleri var.
Burada da var, burada da var.
Bugün e, Waikiki'de gezerken e, şöyle şeyler buldum. Şunlar indirime girmişler artık, yazlık ürünler. Kışlıklar çıkmıştı çünkü. Şöyle bir tane de böyle uzun kollu. Yani hiç kalmadı çünkü İkra'nın kışlık giyeceği şeyler. Şöyle göstereyim. Bunların altları da vardı. Ben altını bir şekilde bir şeylerle uydururum diye alt takımlarını almadım. Sadece üst aldım. Şöyle. Bu da onun siyahı. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor.
Şöyle göstereyim. Şimdi bunların şeylerini kesip etiketlerini hemen kirliye atacağım. Şöyle göstereyim. Normal tişört bunlar. De şu denedi bunları İkra, unuttum göstermeyi. Şöyle e, diz üstüne kadar giyilen çoraplar var ya, elbiselerle, eteklerle falan, şöyle fiyonklu. Bunu da kasada gördüm. Şortlarıyla, şeyleriyle giyer diye. Şöyle bunları hemen yıkamaya atacağım. Çok tatlı gerçekten. Krem renginde bulsaydım alırdım. Şimdi bunların hemen etiketlerini kesip kirliye atıyorum.
Evet, artık saatlerimiz çok geç oldu. Bizim için uyku vakti. Ben makyajımı falan çıkarttım. Elimi yüzümü yıkadım. Şimdi İkranın da çok uykusu geldi. Ee, büyük eltimle görüştük. Az önce e, gelemiyoruz dedi. Araba arızalanmış. Ee, ustayla da görüşmüşler. Murat abi görüşmüş. Ee, araçla çıkmayın, yolda kalırsınız. Elektriksel bir problem varmış. Yarınki e, planımız iptal oldu. Olsun, sağlık olsun. Hiçbir şey e, sağlığımızdan önemli değil. Yolda kalmaktansa tabii ki e, başka bir güne plan yaparız tekrardan. Hiç önemli değil. Yine birlikte. Şimdilik e, biz uyuyalım artık. İyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. Hoşça kalın.